Abla kusura bakma, çok yoğun.
Estağfurullah. Ben iniyorum, yan yana olmayalım mı? Ay bir yukarıda mı kalayım?
<laughs> Özge Hanım, ışıl ışıl parlıyordunuz.
Çok teşekkür ederim.
Işıl ışıl parlıyordunuz. Kıyafet seçiminizi siz mi yaptınız bilmiyorum ama harika.
Hayır, koca bir ekip var arkamda. Kıyafet, kıyafet tasarımcım yanımda hatta Süleyman Bey yaptı.
Harika, gerçekten harika. Mükemmel, kutluyorum sizi.
Çok teşekkür ederim.
Tiyatro adına çok özel bir geceydi.
Evet.
Siz de sahnede bir yıldız gibi parladınız. Neler hissediyordunuz efendim?
Çok kibarsınız. Çok teşekkür ederim. Benim için çok önemli ve anlamlıydı elbette. Çünkü çok kereler katıldım aslında Afife ödül törenine. Gerek sadece izlemek için, gerek sonrasındaki partisinde dans edip şarkı söylemek için, gerek ödül adayları açıklamak için ilk defa sunmak için sahnedeydim. Benim için çok heyecanlıydı. E tabii Mert'le birlikte, Mert Fırat'la birlikte sahneyi paylaşmış olmak da çok rahatlatıcıydı doğrusunu isterseniz. O yüzden bu heyecanımızı paylaştık. Güzel bir iş çıkarttık ortaya sanırım.
Tiyatro sizin için tam olarak ne ifade ediyor?
Benim çocukluğum.
Evet.
Ayrıca tam olarak marşa basmak gibi, yani motor duygusu benim için. Güne başlamak gibi bir şey. Çünkü hayatımın bir parçası, sekiz yaşından beri içindeyim. Hem işim hem mesleğim aynı zamanda. O yüzden vazgeçilmezim ve böyle bir gecede bu kadar prestijli bir ödül törenini sunmuş olmaktan da ayrıca mutlu ve gururluyum.
Televizyona dönelim mi efendim? Projelerinizden konuşalım mı?
Şu anda Yalan isimli bir dizide oynuyorum ben de.
Evet.
Seyircinin geri dönüşleri bayağı güzel. Dün akşam daha yeni bölümümüz yayınlanmıştı.
Listeye bir baktım, patlamışsınız.
Evet.
Yine reyting şampiyonusunuz.
Teşekkür ederiz. Birinci olduk. Umarım böyle devam eder. Seyircinin ilgisini, algısını üstümüzde toplamaya devam ederiz diye ümit ediyorum.
Şimdilerde çok konuşuluyor reklam aşkları, reklam aşkı. Siz hiç denk geldiniz mi böyle bir şeye?
Aşk aşktır, boş verin, güzeldir aşk. Öyle diyelim.
Aşk güzeldir de Özge Hanım, nasıl olacak? Ne zaman gönlümüzde olacak?
<laughs> Şöyle söyleyeyim. Yalnız, yalnızım ama bir başına değil. Ya bir başınayım daha doğrusu, tam tersi, bir başınayım ama yalnız değilim.
Tamam durun.
Bir başına yaşıyorum. Yalnızlık çünkü başka bir şey. Tamamen yalnız olmak. Benim çevrem dop dolu. Dostlarımla, ailemle, arkadaşlarımla, iş arkadaşlarımla dop doluyum. Öyle yalnız değilim. Sadece bir başınayım ve mutluyum bu bir başınalıktan da.
Peki.
Şu an için.
Sizin sizin kalbinize giden yol nereden geçer?
<laughs> Çok güzel. Bunun bence belli kalıpları ve bir tarifi olduğunu düşünmüyorum.
Ama bir ideal erkek tarifiniz vardır.
Yok.
Vallahi mi?
Hayır yok.
Belki.
Hakikaten yok.
Peki. Çok teşekkür ederim. Çok samimisiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Çok sağ olun.